Efendim, abim çok değerli bir insan. Haymanalı kendisi. Fakat Ankara'da nerede oturuyordunuz?
Yeni Doğan'da oturuyorum.
Yeni Doğan'da oturuyor efendim. Ne kadar yazdı?
250 TL taksimetre yazdı. Sibel Hanım 250 lira verdi. 50 lira da fazla verdi.
O da çocuğunun şey olsun.
Teşekkür ediyorum. Bereket versin diyorum.
Tamam canım. Tamam. Evet, eve geldik efendim. Heh. Abicim hayırlı işler sana. Bir şey unutmayın, o aldım kozmetikten. Aldım vardı ya krem.
Aldın çantanda.
Ha, öyle mi?
He, elimde.
Şu mu?
Yo, şu öbür siyah çanta, küçük çanta.
Ha.
Tamam, hadi görüşürüz.
Dur abi bakayım da ona göre.
Kapıyı kapatıver de.
Ha. Ha, şunda mı?
He, çantada.
Yok. Bunda feyiz var.
Ya oraya aldım ben ne yapayım ha? Her şey burada. Bir şey kalmadı.
Nereye koydun? Ha, şuraya çantama koymuşum. Tamam abi. Efendim, Gülnur Hanımefendi merak etti. O yüzden yayını sonlandırıyorum. Videoyu. Ona döneceğim. Evet. Taksici abiye 250 yazdı. 50 TL de çocuklar için verdim. Ve neredeyiz? Efendim, Sibel Baysal'ın <laughs> sokağındayız. <laughs> Birazdan arayacağım Gülnur'u. <laughs> Gülnur beni aradı da şu an kadın işte. Ne yapıyorsun nine?
İyiyim iyiyim.
Nereye gidiyor?
Böyle yürüyüş yapıyorum.
Geziniyor. Bari güneşte yürüme. Valla güneş de beni şey yapıyor ha. Gözlerimi. La la lay lay. Aa, sen geliyorsun. Aurora'yı sinirlendiriyorsun. Bak. Bak, Aurora'yı sinirlendiriyorsun. Niye? Ama sen güzelsin. Şuraya çık. Şuraya. Gel. Bak burada mamalar koyuyoruz. Gel. Gel buraya.
Aa, Günür mü geldi? Dur bakayım şöyle gölgede. Aa. Dur Günür alayım seni bari. Bari bari bari. Ha Günür işte 2 dakika konuşabilir. Vallahi yeni gördüm Günür'ü. Gel Günür. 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 Lay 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 lay. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Niye çalıştırıyorsun arabayı? Söndür, mazot yakıt yakmaz. He? Ha, çıkacağım. Ha, افتهمت. Ha. تروح؟ هي كويس ها. هي هي. هي منوش var ya minnoş. كويس. عربي. He. Ya hey minnoş var ya kedi kedi. Şu yani كويس كويس كويس. أنا أعطي منوني ماما مناجي يعني. أنت يعطيني هوني ماما yani. Bakayım suyunu kontrol edeceğim de. Suyu var mı acaba efendim bilmiyorum ki. Ha, şuradan şöyle kontrol edeyim var. Varmış. Evet, suları var efendim. Minnoşların, kedilerin ve köpeklerin. İsteyen gelebilir burada. Evet efendim. Görüyorsunuz değil mi? Gündüz, akşam hani şey dedim ya. Ondan sonra da gündüz son tarikalarla lakıyorlar. Geldi mi Günür?
Kızlar yazsanıza Günür ablanız burada mı? Neyse artık yani. O beni ben ararım onu. Evet. Şöyle.